Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra video çekiyorum. En son Granny çekmiştim. Bugün arkadaşlar Amongus oynuyoruz. Pandeminin iki bin yirmi döneminin en efsane oyunu Amongus. Bugün Amongus oynayacağız arkadaşlar. Ben de çok uzun bir aradan sonra aha Türk S A As.
Aleykümselam, aleykümselam.
Arkadaşlar artık buralarda Türk görmek de çok zor. Eskiden mesela tü-, e, bütün Türklerle oynardık artık ama ismin ne?
Adın ne senin lan? Adın!
Eymen. Eymen senin. Senin? Neyse arkadaşlar inşallah ilk turdan İmpostor gelir bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Işıklar arkadaşlar.
Yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi.
İmpostor! Hem de Türk'le. Türk'le arkadaşlar. Hem de görünmez olabiliyorum. Görünmez olabiliyorum. Hadi başlayalım. Şöyle şimdi weapon. Ya direkt emergency basılır mı ya? Wow. What me? Ben miyim diyor. What me no benim diyor. Uf, Eymen. F F. Sarı beraber gezik. Dur Türk'le gezik. Sarı beraber gezek. Sarı beraber gezik. İnşallah başka Türk yoktur. Ben skip veriyorum bu arada ya. Yaş kaç? Şimdi bakın yalan arkadaşlar. on altı diyeyim. on altı. Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam. Yes sir. İşte bu işte bu işte bu. Arkadaşlar ilk turdan hiç beklemiyordum bu arada. Bakın şöyle bir şey de yapabiliriz. Şu Ayşe'yi satabiliriz. Allah! Hani onu satıp öyle e, güven de kazanabiliriz. Hı. Elektrik vereyim. Sarı nerede? Gel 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 gel. Gel ki gel gel gel. Gel şurada şey varmış gibi yapalım. Net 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 şöyle. Aha. Aldım, görünmez oldum.
Aha tamam, gördüler. Aha Alperen, Alperen gördü. Alperen de Türk. Vay canına. Nerede? Elektrik. Elektrikte. Tamam şimdi. Bakayım bak, ben bu Türkleri öldürmeyeyim. Türklerin güvenini alırım. Şimdi bakayım Türk'te kahverengi Muhammed Alperen. Tamam çok güzel. I am skip. Ben yine skip veriyorum. It's mister Eymen. What? Yellow safe. Kylie arkadaşlar. Kylie ee, Kylie Lai. Lan üç tane. üç tane oy gelmiş arkadaşlar, yapma. Dur dur dur, benim bunu çözmem lazım. Direkt reaktör ver. Şimdi beni suçlayanı ben öldürmem lazım. Yap şöyle yapıyormuş gibi, tamam. Oo. Aha. Muhammed ölmüş. Security. Security. It's yellow. Tamam. Tamam sen git ben kalayım. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. It's yellow. Versem mi sarıya? Why yellow? Arkadaşlar mükemmel İngiliz İngilizcemi de konuşturuyorum. Orange, turuncu, ben engineer'ım. Why yellow? Niçin yellow? I was tracking him. Eymen, he.
Yalancı. Tövbe estağfurullah, ben de sana veriyorum. Lan ben seni korudum lan o kadar. Ben seni korudum. Bir de bana veriyor ya. Aha bu arada şey de geldi. Dur dur dur.
Oh no. Oh no.
Kylie Kylie. Yalanı uydur. Kylie Kylie Kylie. Kylie. He killed from he killed he killed for he killed in front me. In front me. Lan herkes tan diyor. Arkadaşlar yandık. Bak bunu alsam direkt killerim de. Not. Arkadaşlar gittik ya. Vallahi gittik ya. Ama kötü oynadık. Gerçekten kötü oynadık. Ya ben bir tane daha çekmiştim. Kayıt arkadaşlar. Onda onda o kadar güzel oynadım ki. Ve kazandım da. Ama o video şu an e, yani silindi galiba. Bir şey yapamıyorum. İşte bak sen, sana güveniyorum diyeceğim. Aha, elektrik verelim. Tamam çok güzel elektrik. Ama şey beni açığa çıkardı. Lan sarı. Ben seni korudum lan. Ya tövbe estağfurullah. Ya vallahi ben yani bu tek başına şimdi kazanacak mı yani? Arkadaşlar yeşil mi mavi mi kapışma var. Bakalım kim alacak. Aa tamam, bu da gitti, kaybettik. Kaybettik.
Yani helal olsun. Gerçekten de çok kötü oynadık. Uy, levelim de iyi olmuş ha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Amongus videolarında devamı gelecek. Ee, iyi beklemede kalın, izlemede kalın. Hoşça kalın. Bay bay.